Herkese sevenler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün fish ama çakma fish oynuyoruz. Video geçmeden videoyu beğenip özellikle abone olursanız çok çok mutlu olurum. Biliyorsunuz ki 20.000 aboneye doğru gidiyoruz ve 20.000 abonede bana desteklerinizi bekliyorum. Bir 20.000 abone olalım ya. Ve bir 20.000 abone olalım. Ve haydi bakalım. Şimdi burada bir tane wooden rod'umuz var. Yine aynı şekildeki gibi. Burada fish trader'ımız var. Burada you can sell your fish to me. Ha bak. Abi şu rahatla bak. Sell all'u bastığım anda satılıyor falan. Bunları çok güzel yapmışlar. Inventory'miz burada. Burada skill pointlerimiz var. Fishing speed'i arttırayım. Zaten onu arttırabilirim. Tamam. Ben bir şey yapma. Bir şey yapma. Aa, 500 cash veriyor. Bu ne? Add one bait. 2x'miş geç. Falan filan. Abi bu oyunu şu yönden hoşuma gitti. Daha basit duruyor ve 10 luck attık. Haydi bakalım. Bakalım. Aa! Bom bom bom. Bak güzel. Bak bu güzel abi. Bak böyle çıkması güzel. Tık tık tık. Tık bom patlatalım hocam bunları. Aha. Bu böyle mi alınıyor? Hayda. Oğlum birim 5 2.9 kiloluk bir balık tuttuk. Inventory'mizde de burada görmüş olduğunuz gibi var. Need 5 fish diyor. Make gold. Equip desem ne olacak bilmiyorum. Şimdi şöyle gidelim. 10x attık, haydi bakalım. Yine abi bu, baksana çok daha basit bir oyun. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz, bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer bu oyunu daha çok seviyorsunuz yoksa fish'i mi, bu oyun daha abi kaç 30 bin oynanıyor. 30 bin kişi oynuyor yani bu oyunda, yani öyle çakma ama <laughs> yani kötü çakmalardan değil. Aa, elim acıdı. Hadi oğlum. Uy, 11.2 kilo 1 de 128'de 1. Bu daha çok şey gibi. RNG gibi çünkü ihtimali yazıyor. İşte 1'de 125 falan yazıyor. Fish'te yazıyor muydu? Yazmıyordu galiba. Oğlum ne oluyor orada? Ne çıkardı oha? Oğlum o ne çıkardı öyle? 1'de 128 yine 9 kiloluk bir şey çıkardık. Skill'lerimizde fishing speed'imiz daha yüksek olsun. Fishing speed olsun ya. O benim için şu an daha önemli. Şuradan abi kır bunları. Bom bom bom. Bu bomlar bir işe yarıyor mu onu da bilmiyorum. Bu oyunu oynayan varsa yine yorumlara yazmayı unutmasın. İfinim diyelim. Şöyle aha bak bu sefer hızlı kırdık. Haydi oğlum. Oo! Ama 1'de 32. Yani daha kötü. Şu 1'de aa yok. 1'de 128 daha iyi bir şey. Evet, 1'de 128 daha iyi bir şey. You can sell your fish diyor. Şimdi 98 dolar aldık. 86 aldık. 44 aldık ve 36 dolar aldık. Şu an 266 dolarımız var. Tamam. Shop'a bir gidelim hocam. Shop'tan bir şeyler almak istiyorum. Haydi oğlum. Bait bak. Aa bak burada bait de alabiliyorum, anladın mı? Şu rahatlığa bak, 100 dolara common alabiliyoruz. 500 dolara. Şu anda common'ı alayım. Bait. Carrot grape. Bir tane mi bu mesela? Bir carrot alalım. Bir tane mi onu bilmiyorum. Şimdi şuradan common steel'i yapacağız ve Carrot bir tane, tamam, bir hakkımız varmış. Şöyle bir taneyi kullanalım abi. Şöyle at oğlum. 9.7 attık, haydi bakalım iyi bir şey gel. Bir de carrot koyduk. Bir de adam onda biri olan bir şey aldı. Haydi oğlum. Haydi oğlum hocam, mucize arıyoruz. Haydi. Oha çok hızlı geldi. Oha. Oha bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor. Oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Bir de 512 94 kilo. Oha. Çok iyi geldi. Demek ki o carrot işe yaradı abi. 50 dolar verdim ama mesela bak. Şimdi 50 dolar verdik. Ama bu ne kadar bana para kazandıracak onu bilmiyorum. Onu kazandırsam iyi olacak. 50 dolar. Aha. Bir de 10 pufferfish verdi. O da olur, o da olur. Fena değil, fena değil. Pufferfish de yenir. Şöyle bunları basalım. Pufferfish 1'de 10. Abi 1'de kaçtı o balık? 512 miydi? Şunu bir kırıp bakacağım ona, hop. 1'de 3 ne ya? Her 3 balığın biri zaten o. Blobfish. Şimdi bunu satacağız Blobfish'i. Burada görev diye bir şey yok sanırım. Deep Waters var burada. Okyanuslar var. Konumlar farklı. Ne kadar? 234 dolar. Şimdi çok iyi. Ben biraz daha carrot alayım. Acaba carrot alınca gerçekten işe yarıyor mu onu bilmiyorum. Ama işe yarıyorsa neden olmaz? Ben işe yaramıyor çünkü 1.4 diyor. Bir tane daha aldım. Bakalım işe yararsa işe yarar. İşe yaramazsa işe yaramaz abi. <laughs> Yani çok basit bir mantık. Şunu alalım. Haydi bakalım. 9.2. Bu arada çok kötü attık. Ama canımız sağ. Buraya atsam bak. Aa bak oyunun güzelliği de bak. Yanlış atarsanız hiçbir şey olmuyor. Görmüş oldum bakın. Rastgele tıklıyorum şu an. Her yere ama hiçbir şey olmuyor. Aa 1'in 64. Büyük ihtimal karşılamıyor dediğim gibi. Aynen bu bize şansımıza geldi. Arada böyle şanslı olacaksın. Yoksa gelmiyor. Şöyle hemen. 15 Robux ne kadar? 1K 15 Robux. Bak 1'de 3 geldi mesela hiç. Okey ama okey geldi ya. Bu kötü oldu abi. Okey gelmeseydi daha iyiydi. Şöyle bunları kıralım. Kır kır kır. Kır. Kır kır. Hop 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 hop. Tamam. Aha. Hadi. 1'de 258 Snipe Eel mı? Bir de kötü atmıştı gel. Sözde o da tabii kötü. Tabii o da sözde kötü yani. Şöyle tamam. Crab. Crab'ler aldık. Haydi oğlum. Tık tık. Tık tık. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. 1'de 5 yapma. 1'de 5. Ay iğrenç attım. Yani bunu keşke atma. Şu an basmıyor olsam buna. İğrenç attım çünkü. Hop hop tamam. Şöyle şöyle. 1'de 5 yine ya. 1'de 5 hiç hoş değil. Çarpı 10x bak. Şu an çarpı 10x'iz. İyi bir şey çıkmışsın lütfen. Lütfen iyi bir şey çıksın. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Şöyle yaptık. Aha.
1'de 32. Bunları bir satalım. 370 büyük ihtimal yeni bir şey alabiliyor oluruz. Ne denir ona? Ne denir ona? Unuttum. 150 dolar, 51 dolar ve oy 714 dolarımız var. Yani bu ne demek oluyor? Bu ne demek oluyor ki yeni bir olta alacağız. Oltamızı alalım şöyle fishing rodlardan 500 aldık. Diğeri 1.25. 1K mı 15 Robux? 1K 15 Robux. 75 ne kadar? 150 çok pahalı. Oha. Oha yani harbiden. Şöyle 12 süper yaptık. Altın var bizde hocam, altın. Sendeki gümüş. Zenginiz ya. Baboli. Vallahi zenginiz. Oh mis. Aha. 48. Güzel bak ama böyle bir aşırı böyle iyi şeyler bekliyorum ya. Mesela o bir de kaç kilo bilmiyorum ama 94 kilo bir tane balık çıktı ya bize. O ondan istiyorum mesela. Abi tekrar bir tane daha ver bir. Zaten o bile çok para vermedi bize. Bir de 20 seahorse. 1 kilo ama. 1 kilo hocam işte 1 kilo verirsen olmaz yani bunlar. Tatlı olmaz bunlar. Şöyle haydi oğlum. 1'de 16. Şöyle zınk yapıştırdık. Tamam. Haydi oğlum. İşimizi hallediyoruz. Tık tık. Tık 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 tık. Bum bum bom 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 bom. Patlat patlat patlat. Bir de 10 ne oğlum ya. Hay yapacağınız. Haydi oğlum 12 attık. Şöyle inventörümü bir bakayım da buraya. Aa, her şey her şey kaçtı, her şey kaçtı, her şey kaçtı, her şey kaçtı. Sönme, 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 sönme. Sönme. Sakın sönme. Tamam çok iyi. Bayağı iyi patlattık. Bak bunları bayağı iyi ama bir de on yapma. Bir de onlar çok kötü. Skill puanımız yok. Şu an böyle kaldık abi. Sat sat al sat yapıyoruz. Sell all dedik. 183 dolar verdi mesela. Rezilliğe bak. Burada ship dealer var. Ship dealer. Aa. Ship dealer mesela ne kadar veriyorsun dayı sen? Biliyorum senden 200 dolar raft veriyor. Yani speed'i çok kötü. Yani bir de Volcano Island'a da gidebilirim gerçi. Şimdi şöyle yapalım. Biraz ben olta alayım. Geri kalan 200 dolara da bir tane ship alalım. Potion ne? Luck Potion bir kaymış. Pahalı ya oğlum. Luck Potion niye bu kadar pahalı? Apple Carrot. Carrot alacağım. İki tane. Bir de şöyle al, tamam. Şimdi buradan da artık biz Apple bir takayım önce. 200 dolar raft alalım. Sonra buradan kaçalım abi. En iyi mantık o şu an. Raft aldık. Aynı öyle spam dedim. Bu benim mi? Bu benim değil. Bu benim. Bu benim. Aynen öyle. Haydi oğlum gidiyoruz.
Oğlum bu ne? Nasıl kullanacağım bunu? Ha? Hayatımda gördüğüm en yavaş şey. 10 attık, haydi bakalım hocam. Yalnız şu an olta da benimle beraber gidiyor abi. <laughs> Bu çok güzel mantık olmuş. Böyle hem sürüyorum hem o şey attım şu an. Balık aldım. Haydi bakalım. Aha. 1.32 de. Yani sarmadı 1.32'de. Şöyle 10x'e attık mı 9.2x oldu galiba. Elma var şu an. Aslında Kurt en iyilerinden biri. Ama şu an paramız o kadar yetiyor. Üzgünüm, fakir bir adamız biz. Şuradan aha. Yani bir şey demeyeceğim. Bir şey demek istemiyorum. Şimdi bir şey merak ettim. Bunu deneyeceğiz şimdi. Orada feet yazıyor. O feet, ha derinlik ya. Tamam, derinlik o büyük ihtimal. Yani mesela şu 16 feet'te 1.10 tamam, yani hiçbir önemi yokmuş. Onu şu an öğrenmiş olduk aynı zamanda. Elmamız bitmiş. Elma bize hiçbir şey kazandırmadı. Zarara soktu bizi. Oha, bir şey açıldı. Shop diye bir yer açıldı oğlum. Ne oluyor? Volcano Island'a gittik diye. Bir şeyler açıldı şu an. Tamam. Oha, bu zor. Bu zor. Bu zor bir balık. Aynen öyle. 1'de 320 güzel. Gücü açtık abi. Fishing speed'den çok gücü açtık şimdi. Carrot'ı kullanalım. 10 yaptık abi. Çarpı 10 lütfen. Şey olsun. Yine zor tutalım balığı. Oradan anlıyoruz. Balığı zor tutarsak. Bom bom bom. Aha zor. Vallahi zor tutuyoruz. Haydi. 1'de 500 shrimp. Bak bunlar işte aradığım, zor tutmak o kadar keyifli bir şey ki ya. Vallahi aşırı keyifli bir şey. Öneririm yani. Aha. Oha. Bu bayağı zor. Bu bayağı zor. Bu bayağı zor. Bu bayağı zor. Ya aynıymış ya. Boşuna heyecanlanıyorum. Aynıymış aynıymış dedi de. Güzel. Burada yine sell ve shop'umuz var tabii ki de. Acaba kaç satılıyor onu bilmiyorum. Burada biraz deneyip öğreneceğiz. Laka bastık abandık. Haydi oğlum. Bak burada iyi geliyor. Burada şu an 1'e 500 geldi. Sürekli shrimp geliyor. 1'e 500 iyi ya. Tamam. Buradan kırmaya devam. Aha. Oha! Oha çok iyi bu. Bu balık çok iyi. Dur dur dur. Hayır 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 yapmam lazım. Hayır hayır yapmam lazım. Yapmam lazım. Yapmam lazım. Hayır hayır. Hayır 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 kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Hayır. Oğlum böyle kaldık dur. Aa kaldık böyle abi, çıkmıyor balık. Git, gelmiyor balık. İmkanı yok. Gelmedi balık. Auto fishing ne? Aa. Oha çok iyi. Auto fishing var oğlum. Çok iyi. Ben böyle takılıyorum o zaman. Şimdi vallahi çok iyi. Böyle takılak abi.
Mesela ne gelecek buradan? Gayet gayet iyi şey yaptı, yükseltti. Bir de 601 clownfish mi? Oğlum bu çok iyi, ben böyleyim şu an. Oha. Yani bir şey yapmamıza da gerek yok. Aşırı iyi. Ve abi megalodon yakaladık. Görmüş olun. Abi şimdi bu arada 500. megalodonumuz falan bu. Size şöyle göstereyim. Otofish'i kapattık. Abi hazır mısınız? Bakın hazır mısınız? Böyle bir şey yok. Abi böyle bir şey yok. Şuna bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane whale. Yani megalodon. Megalodon değil bu arada ama ben megalodon diyeceğim. Megalodon yakaladık abi. İnanamıyorum ya. Çok heyecanlı. Bu oyun net daha iyi. Abi bir kere bak. Şu otofişi olayı olduğu için çok daha pratik, çok daha rahat. Kaç para gelecek? Tahminleri yorum almanızı konuşamadım. Tahminleri yorumlara istiyorum abi. Acaba kaç para gelecek? Çok merak ediyorum. Sell all desem Goldfish 7.5 cash veriyormuş bize. Burada paramızı arttıracak ilk kat bize para verecek bir yol var mı? Bak bu balık veriyor. İlk kat luck var. İlk kat speed, ilk kat para yok abi. İnanamıyorum ya. Ben mi körüm? İlk kat para olsa var ya şov yapardık. Neyse abi bunları satalım. Sell all dedim ve 112.000 para geldi. 112.000'de shop'ta zenginliğimize zenginlik atacağız. En iyi fishleri almaya çalışacağım abi. 12 var, 25 var, 45 var. Bone Meat, Mythical Devil Rod aldık. Zaten oha şimdi çok fazla varmış. 95 milyona kadar var. Güzel. Şimdi bunu aldık. Buraya aynı zamanda bir balık oltası alalım. Ya da gold alalım. Biraz gold alalım. Tamam. Çok da değil. Tamam. Biraz gold aldık. Inventory'mizden hemen şöyle ametist vardı bu arada. Bilmiyorum gördünüz mü? Ben onu kendim de almış olabilirim ama şu an Mythical'ı kullanıyoruz. Ve aynı zamanda şuradan bait'te 4 tane gold'umuz var abi. Haydi bakalım hocam. Deneyelim bakalım. Süper luck'ı attık. Haydi bakalım. Güzel bir şey bekliyorum abi. Yani şu an tekrardan bir... Aha. Oha. Oha. Direkt tek attı. Oğlum tık diye çekti direkt balık. Hani bir basışım bir basışa döndü. Haydi oğlum. Bu balıkla 1.45 61 kiloluk bir balık yakaladık. Aslında yeni bir yere gitsem yeni balıklar görebiliriz ya. Bu arada bu çakma fişin devamını istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Tamamen size bağlı bu çakma fişin gelmesin. Ben normal fişten daha da sevdim abi. Ben normal fişten daha da sevdim. Hop tık yaptık. Yine 320'lik geldi bu. Kötü vermeye başladı ya benim. Beğenemedim. Biraz kötü vermeye başladı gibi oyun. Şu ne, banka mı var burada? Bank. Abi banka çökmüş. Oğlum bu ne böyle, bankaya bak. Adamlar bankayı çökertmiş. Şöyle bir uzunlamasını attık. Haydi bakalım. Bom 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 yapalım buralara. Ve bize ne gelecek onu izleyelim sakince. Şuradan hemen tık tık. Abi 320'lik vermese daha iyi olacak. Verme kardeşim 320'lik. İstemiyorum ya. Abi istemiyorum, anla artık. Şöyle zınk 9.8x çok iyi. Hop. Şu an harika gidiyoruz. Hop hop böyle böyle böyle. Tamam.
Bomladık. Bakalım tık yapsam. Uy 700. 6.9'luk bir pet geldi abi. Aslında benim başka bir yere gitmem lazım ama şu an o da eğer bu seri devam ederse o da başka bölümde gidelim. Nerelere var? Deep Water, Ancient Ocean. O bizim zaten default. Bir de High Flight var. Aa, bir sürü varmış. Snowy Bloom falan da varmış. Bayağı varmış. Ben bu kadar beklemiyordum şahsen. Biraz varmış. Buradan biraz balık tutalım. Şuradan hemen bak bak bak. Abi, burada var ya kimse tutmuyor. Burası taptaze en fresh balıkların olduğu yer olduğunu o kadar eminim ki, haydi oğlum. Şöyle patlat bakalım. Patlat patlat patlat. Biraz daha patlat. Çok iyi. Hop. En taze balığa bak. 320'lik geldi. Böyle en taze balık mı olur ya? Biraz whale alalım abi. Biraz balina. Biraz megalodon. Bilmem ne. Bunları arıyoruz. Bluefish falan verme ama hocam. Yani yaptığın şey çok ayıp. Onu söyleyeyim sana. Şöyle haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Abi güzel bir şey ver artık ya. Bak bayağıdır vermiyorsun. Haydi oğlum. Güzel. Ve abi kafayı yiyeceğim. Clownfish. Ben palyaço muyum kardeşim? Bana niye bunu veriyorsun?